Biz de merhaba arkadaşlar, bu sefer Counter Strike bir altı oynayacağız ama bak oyun açılmadı. Ee, hemen gideyim, dur bir dakika, iki dakika gidelim. U S B alalım. O kasıyor lan arkadaşlar. Bir dakika, neden bu kadar kasıyor? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer C S bir altı oynayacağız. Şunu alalım. Bu arada nickimi değiştirdim. Boş yaptım. Bence güzel nick. Gidelim. Sunucu boş lan galiba bu. Veya Dusty gelmiş. Ben terörist, anti teröristim pardon. Bak deli balta ibnesi yine gelmiş buraya. Geber lan. Hemen şu an gidelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, <laughs> bu videoda çok öyle bağırmayacağım. Bu arada e, ben de normalde iki, iki tane falan video atacaktım. Hani bir tane attım çünkü şey oldu arkadaşlar. E, oğlum dur lan. Adamları karıştırıyorum. Bu arada orijinal yani. Oyun orijinal. Öyle çakma falan. Evet, sunucu niye boş oğlum? Adam yok. Niye çıkmıyor adam karşıma? Arkadaşlar dün ben e, normalde iki tane falan video atacaktım. Çünkü e, boş zaten, zamanım yoktu. Zamanım vardı pardon. Ama dün elektrikler gitti. İnternet hiç çekmedi. O kodumun T Kullan, kullanmayın, kullandırtmayın arkadaşlar. E, böyle yakınlarınıza falan. Hani diyor ben kanka ben T T N'e geçeceğim falan diyorsa arkadaşınız falan. Ya dem değil olmadı. Geçme geçme. Kullanan varsa arkadaşlar. Yani çok iğrenç bir internet cidden. Hiç sevmiyorum bunu. Lavuklar bak bürünmüş oraya. Abi bak yine aynı silahları aldım. Her zaman A K oynuyorum ama arkadaşlar A K güzel silah. Seviyorum. Ben, e, harbiden hani C S dışında çok sevdiğim bir silah. A K kırk yedi. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Şimdi öldüm. Arkadaşlar ben bugün işten geldim, hemen videoya gittim. Hemen e, şu an evdeyim. İşteyim. Babam geldi. Sen çık eve. Öl ya, öl seni oğlum, benim ne bu, ne bu? Yürü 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 yürü.
Pa a, p bak. Ne geğirdim ki ben şimdi ayı gibi ya. Pardon arkadaşlar. Mustafa'ya dedim bak, Mustafa yazıyordu bana dedim. Yazma, videoya gireceğim. İnşallah yazmaz videoda. Yani mesajına bakılmayınca çok sinirleniyor. Ananın bakamam yani videodayken. Ama görürüm ya. Yazmazsa iyidir. Niye ölmüyorsun? Öldü. Ah! Bak. Ben bu deli balta bak. Bu deli balta benim e, ben ben bunu videoda görmüş görmüştüm. Yok. Video dışında da görmüştüm ben bu lavuğu. Yani ibne ya. Abim. Oynayamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar direkt işten direkt geldim. C S'yi açtım. Sesleri, ses sistemini falan kurdum, direkt videoya geçtim yani. Bugün ee, gelirim bir tane daha falan. İnternet gitmezse arkadaşlar gelecek. Dün gece bir defa internet gitti. Üçte gelmiş herhalde, ben uyuyordum ama. Bilmiyorum arkadaşlar. İnsanlar nerede bu insanlar? Bu insanlar nerede? Oğlum geberdi. H S niye gitmiyor? İmparatorumuz neden bu kadar sik sik işlerle? Oğlum öldürür. Oğlum bakın kiralamıyorum sunucu. Aldım. Hani sağ üstte görüyorsunuz hani vur, vuramıyoruz falan demeyin. Vuruyorum yani arkadaşlar. Dikiş bak, dikişçi babus. Babuş. Flipflop yapacağım. Aa! Gel lan buraya. <gasps> Ne oluyor? Vuramıyorum. Vuramıyorum. Mustafa C S iki girmiş arkadaşlar. Ee, Mustafa ile
Eymen hoş geldin.
Videodayım, videodayım abla bak. Bağırtma beni ya. Gerizekalı amına koyayım ya. Dedim bak videoya girmem dedim. Bak ses çıkarmayın, videoya gireceğim derim. Ya mal mal. Bir misafir geldi, benim kuzen geldi. Ya kız kız ama. Benden küçük amına koyayım. Birkaç üç üç yaş falan küçük. Ya geliyorlar böyle mal mal hareketler yapıyorlar kapıda. Az önce yaptılar. Ve uyarı böyle gözümle uyarı yaptım onlara, gidin lan buradan diye. Gittiler şimdi ablam geldi salak salak böyle. Bu arada vurdu yani, enseme vurdu orada. Siz duymadınız ama enseme vurdu yani, o yüzden sinirlendim. Bir de mal mal. Eee hoş geldin. Geber. Anayın! Öldü değil mi o? Tamam.
Woo! Deli... Ya ben seni amına koyayım. E arkadaş birisi şey demişti. E, adı söylemiştim lan size. Size söylemedim mi? Dünkü videoda söylemiştim de. Ya arka fon müziği koy falan diyor da. Yaparız ama uğraşmak istemiyorum. Yani bu videoyu çektikten sonra bir tane daha çekeceğim ama yani bu videoyu hemen böyle yüklemem lazım çünkü dükkana gideceğim bir daha. Neredesiniz lan? Git. Git. Çık dışarı. Uf, geri zekalı bunlar amına koyayım. Yemin ederim harbiden geri zekalı. Wow, fuck. Şarjör. Bak ölme. Bak amına kaç kilim var? yirmi üç ne oğlum ya? Vallahi o Şero mu? Şero, o Şero'yu var ya arkadaşlar, iki gündür görmüyorum ha hiç. Galiba ben ona e, video ananı ben ona videodan sonra baya baya söyledim arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Anasına falan ya keşke söylemeseydim. Niye söyledim ki ya? Yani birisi, birisi benim anama söylese ben sinirlenirim. Ya bakın o anlık bir şey. Kardeşim sinirli bak ben de binde. Ya bak bir şey diyeceğim. Bak bağırmak istemiyorum ama. Nesin sen hani? Hitman misin? Ajan kırk yedi misin? O nasıl bir refleks öyle? H S atayım ya. Bu gitti. Bir mermi var, bir mermi var. Ha. Hop. Şöyle bitti. Ne? Senin anan. Ne oluyor oğlum? Beni görmüyorsun ya. Ateş ediyor adama bak. Görmeden vuruyor lavuk. Arkadaşlar Mustafa bana video atmış altı saniyelik. Atıyor bak. Bir dakika arkadaşlar bakayım mı? Ne yazmış dur. Video atıyor. Ya bir siktir git amına. Gitmiş bir tane sunucu açmış. Oraya gitmiş bıçak kodu yazmış salak. Eee. Ya dönme arkanı, dönme dönme. Ya bunlar bot mu? Bak harbiden sonra bunlar bot mu amına koyayım? Ya düşünmeye başladım bunlar bot mu diye. Böyle mal hareketler yapıyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Şu acımasız... Bak. Şu an sarmıyor mesela. Niye? Çünkü adam yok sunucuda. Bak kaç dakika geçti. Bak az önce yirmi üçtüm, şu an yirmi, yirmi sekiz oldum. Birkaç kişi falan herhalde. Ananı sikeyim, şarjör bitti. Öldü diye bıraktım ya. Aldım lan.
Tara. Hadi çıksana lan. Ananı sıçacağım bitti. Ya.
Bırak onu lan. Ya Trapper değil. Pardon. Ben uzakta... Ya onu vurmanın imkanı yok kanka.
Of. Bopa bak lan. Woo! Ya siktir git ya. Ben bu videoyu kapatacağım ya. Vallahi kapatacağım. Adam vuramıyorum oğlum. Şu adamı alırsam videoyu kapatmayacağım. Al- aldım mı almışım ama. Ama arkadaşlar mesela diğer videolarda hiç şu an oynayamıyorum. Çünkü adam yok bir de bak. Bak bir dakika. Ya ama her videoda ibne silah kullanan bir adam olacak değil mi? İbne silah. Top silah kullanan bir adam olacak değil mi? Ya orospu çocuğu! Ben videoyu kapatacağım, bir daha gireceğim videoya. Böyle olmaz abi bu. Allah.
Ayşe vermeyeceğim sana cipsi.
Ya bak. Ya siktir git! Siktir git ya! Amına kodumu salağı ya. Öl lan. Ha, ne oldu? Ölsene lan, ölsene, ölsene orospu çocuğu. Smoklamışlar ya. Amına koyacağım ya. Vallahi amına koyacağım ya. Mustafa C S bir altı girmiş amına. Altta gördüm. Sunucuda insan olmadığı için.
Eymen Ayşe bırak onu.
Dışarı yürü git kalk oradan.
Bıçaklayamadım. Oh tamam yaptım. Öldü değil mi o? Ha? Ne oldu ne oldu? Aa! Tamam. Gördüm. Ana yine. Ya yirmi dört canım kaldı ya. Ben, ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bakın. Fall damage olmaması lazım şeyde. E, B O P olanlarına, bunny hop yapılabilen sunucularda olmaması lazım bence. Çünkü zaten hayvan gibi yapıyorsun. Tık diye düşüyorsun, geberiyorsun sonra. Bak, oluyor mu şimdi? Oldu mu?
Ayşe orada değil, yemin ediyorum döverim seni.
Deli balta.
Vermeyeceğim. Böyle artık da vermeyeceğim.
Ya bakın evde nasıl bağırıyorlar, duyuyorsunuz değil mi? İnşallah duymuyorsunuzdur. Geri zekalılar ya. Annem annem kızıyor çocuklara. Çünkü salak salak hareketler yapıyorlar ya. O bombayı anayın. Yes! U S P ile oynayacağım. Dın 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 dın.
Öyle otursun
Evet. <laughs> Korkuyorum. Gördüm gördüm. Kaç kaç.
Buraya git buraya eğlenir ya.
Bunlar bot lan herhalde. Ben şu an botlara vuruyorum. Anan bot değilmiş. Ama olabilir. Bu Dark Sparrow var ya, her videoda var abi, anlamıyorum. Bu Deli Balta da var abi. Deli O E. Bot herhalde arkadaşlar. Olabilir. Benim için sorun değil. <laughs> elli beş. Kill rekoru kıracağım. Tamam mı? Kill rekoru kırıp çıkacağım. Videodan. İnşallah video çok uzun olmaz. Çok, çok uzun olunca izlemiyorum. Zaten izlemiyorlar ki ben. Şöyle mesela ben bu videoyu Burak, bak buraya kadar izleyen varsa gayim ben, tamam mı? Bak şu dakikayı yoruma yazın. Buraya kadar izleyen varsa topsun de, tamam mı? Ee, öyle. Ananın abi! Nerede o? Short'a bakacağım.
İyi hastalanmadık lan. Jeneratör kusmuş lan.
Dark Sparrow senin o ana... Çık sana ya. Ya bu C S bir altına neden bütün kutular her şey böyle basamaklar niye her şey büyük ama ben anlamıyorum ya.
Kanka gelme, niye bana geliyorsun?
Kill rekoru çıkıp çıkıp ne? Kill rekoru yapıp çıkacağım.
Ayşe.
Bak şu an bu, bu videoyu buraya kadar izleyen varsa dakikasını yoruma yazsın. Tamam mı? Yemin ederim onu moderatör yapacağım. Bak moderatör yapacağım abi. Onu ayrı kullanıcı yapacağım, tamam mı kanalda? Ya ne var? Ar arkasını dönecek şimdi. Dönmedi salak. O zaman geber.
Yeter ya.
Aa! Bak bozuldu.
Ay nasıl? Ya nasıl yaptım onu?
Bağırma amına koyayım ya.
Eymen bir dur.
Sıçacağım ağzına şimdi ya.
Bıraktım ya.
Bu ne abi, eve bak ya. Ahır ya, ahır.
Aşağıya bırakıyorum. Paleti dedim.
Ya en iyisi var ya, ev boşken çekeceğim amına koyayım. Neyse evden ses gelmiyor. Mal mal bağırıyorlar evde. Öl ya kanka, ölsene. Ölsene. Arkadaşlar bu nick mi yoksa dikiş dikiş tutmam mı yoksa dikişli babuş mu bence ben yani bilmiyorum, işte güzel de anan.
Ben bilmiyorum abi, ben yemedim.
Öl be adam ya, Allah Allah.
Abi niye?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Bu kadar.
Geber kardeş. Bak birisine one tap açarsam on bin like, tamam mı? One tap'e tıktı diye alacağım, tamam mı adam? One tap geliyor arkadaşlar, hazır mısınız? Çıksana dışarı. Hip hop.
Allah aşkına bir
Geliyor yani. Tabi sunucuda insan olmadığı için adam yok yani bak. Nerede? İzle izle izle. Niye yapamıyorum kardeş? Daha head, headshot atacağım dur. Tek bende yani one tap bunun adı. Ya bak bu ama beş canım vardı oğlum, ne yapayım ben? Kaç kilim var? altmış dört. yüz kill yapınca çıkacağım, tamam mı?
Aa, abi nasıl bir fedakarlık.
Ah! Ben bu duvarı taramadım mı? Tamam bak ben bu duvarı taradım. Bak zaten ben adamın ölmesini beklemiyorum, tamam mı? Bak ben adamın ölmesini beklemiyorum. Zaten ölmez. Aa, one tap sayılır bence abi. Ben sayılır. İzle. Ben niye yapamadım oğlum?
Bu sayılmaz mı? Bu sayılmaz. Adamın kafasından bile vuramadım ki oğlum. Bence sayılır abi. Bence sayılır. Ya ben full headshot atayım bundan sonra bak. Full headshot deneyeceğim. Şaka. Olmaz. Headshot değil ama adamın zaten az canı varmış. Tek yedi. Vuramıyorum. Deli balta. Deli baltaya full bıçak atacağım, tamam mı? Deli baltaya en az üç kere bıçak atacağım. Kullandığın M iki yüz kırk dokuzu al, çevir, namusunu götüne sok, tamam mı? Sonra sık, tamam mı göt deliğine? Köpeğin ne oldu? Bak o pe oğlum bu adam şaka mı lan? Headshot. Bak ben yüz kill yapana kadar deli baltaya üç kez. üç kez abi şey atacağım. Neydi? Heh. Bıçak atacağım. Bakayım şurada adam var mı ilk önce? Bu deli balta değil. Bu Dark Sparrow. Aa deli balta, dur dur dur. Kodumun çocuğu seni. Ne oldu? Kör mü oldun? Ne oldu? Bir tane attım arkadaşlar. Bir tane attım. Deli balta aşağıda. Baksana bak. Ya deli baltayı öldürdüm. Hadi. Yapacağız oğlum, yapacağız. Ben bir onun bir kolumuna öyle. Şimdi bir yaptık arkadaşlar. Bir yere attık bıçak. Hayır! Bu Dark Sparrow. Acımasız diye bir lavuk aldı onu. Hayır! Oh! Bombayla aldım. Yes! Ya, bombayla aldım adamı.
Ya deli balta sandım ama değilmiş. Ya şu deli balta oyundan mı çıktı? Yo burada hala. Ve ondan daha çok kilim var. Ha ne oldu? H S geldi arkadaşlar bu arada. O da bana hesaplı, bu farklı adam. Deli balta amacımız. Ya her göremiyorum. Adamı göremiyorum. Adamı göremiyorum. O kadar çok karanlık ki bu amına koyduğum oyun. Adamı göremiyorum. <sighs> Bu, bu kim bu kim bu kim bu kaçacağım gel. Bu şaka. Bu kim? Tanımıyorum. Ama adamlar şaka falan mı lan? Anne! Deli balta. Deli balta olur musun? Deli balta ölme. Ölme deli balta. Aa, işte bu. Bir tane de attım. Aa, map için başlamıştır diyor. Hayır ya dur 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 dur. Hey. Bakayım. Öl be ya. Uf, tam öldü. Ben öldürdüm bu arada. Ha. Dur. Şu telefonu aç lan. Sesim geliyor mu benim? Tamam. Şu deli baltayı bulacağım. Dur. Bu deli balta değil. Bunu, buna bıçak atacağım. Ya abi bakmasana sen bana. Ben orada değilim aslında. Sen niye bana bakıyorsun? Deli balta. Ya ne güzel bıçak atardım belki. O deli balta nerede? O deli balta var ya. Deli O E. Hayır! Aşağıda deli balta var büyük ihtimal. Bomba! Ananı kafama bak, adam beni bombayla aldı deli balta. Lavuku, lavuku, lavuku ne? Lavu. Ama lan! Ne? Nasıl olmadı? Nasıl olmadı lan? Bu kim? Bu kim? Lan deli baltaymış o. Arkadaşlar bak son kez atıyorum ve videoyu kapatacağım. Yok daha, daha doksan kiliz lan. Baksana sonradan gelip kill rekoru kırdık ya sunucuda. Oy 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 çok güzel gidiyor. Ya.
Yes! İşte bu. İşte bunu istiyordum, işte bu, işte bu. Hayır ya, doksan bir kille takılı kaldık, doksan üç lan birinci adım. Neyse arkadaşlar ben yaptım sayarım. Evet hemen yeni sunucuya girelim. Yeni sunucuda üç kere şey yapacağım. Atacağım. üç kere daha atacağım, sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi hemen hızlıca başlat lan. İnşallah deli baltalarını takıma düşmeyiz çünkü nefret ediyorum bundan. Deli bok. Bu sefer farklı silah kullanalım, hadi M dört AK aldım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Of! Geldi lavuğun birisi ya. Vallahi arkadaşlar ben oynamam bu arada bunu. Oh, manyak bir adam geldi şu an, biliyor musunuz? Manyak bir adam geldi şu an sunucuya. Deli am koyayım. Bak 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 bak, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? O ne oğlum? Öyle bir bop yok kardeşim. Arkadaşlar tamam. Baba yapamam baba. Tamam. Bak, bak ne aldım. Ben de ibne olacağım. <laughs> Nerf aldık da şunu bir alamıyorum ki. İçeri girer, o adam öldü. Ölmedi amına. Git! Ya ne oldu amına koyayım, ne oldu? Ne oldu? Ama burada no, burada okunanır. Siktir. Neyse arkadaşlar bu video kadar. Çok sıkıldım ya vallahi, bir şey diyeyim sana. Aşırı sıkıldım.